Ya Gözde keşke bir Burak'ı dinleseydin. Ya mutlaka bir açıklaması vardır.
Zeynep sen anlamıyorsun galiba. Yani o gördüğüm manzaranın hiçbir açıklaması olamaz. Resmen eski sevgilisiyle öpüşüyordu ya. Bitti, bu sefer gerçekten bitti. Buraya kadarmış.
Ya bu kadar büyük bir karar verme istersen. Sonra pişman olabilirsin.
Zeynep, bunun geri dönüşü yok. Bitti. Hala arıyor ya, hala arıyor.
Ya yapma bana bunu Gözde, yapma ya.
Ya bitti diyorum ya, bitti yani. Neyini anlamıyor ki? Bitti.
Gözde? Biten ne çocuklar?
Hiç, hiç abla hiçbir şey.
Emin misiniz? İyi tamam, üstelemeyeceğim. Çünkü ben size çok güzel bir haber vermeye geldim. Evet. Benim için çok önemli. Ne oluyor ya? Suratınız sirke satıyor. Güzel haber vereceğim diyorum, tık yok.
Yok hocam bir şey yok yani.
Abla yok bir şey dedik. Yani bize güvenmiyor musun?
Ay hayır, yani güvenle alakası yok da bunun. Ne oluyor? Birini mi bekliyordun? Nadir bu, bu Nadir. Dur tamam. Efendim Nadir.
Aldatıldık Hayat Hanım abla, aldatıldık.
O ne demek şimdi oğlum?
Ya ne demek işte? Aldatıldık, kandırıldık, keklendik, nanik yedik, nanik nanik. Yemi yuttuk.
Nadir kelime anlamını biliyorum. Ne demeye çalışıyorsun onu söyle.
Ya Hayat Hanım abla, bu Burak var ya hani Gözde'ninki.
Evet.
Onlar ayrılmamışlar ki. Hepimizi yemişler, numara çekmişler. Ben de gittim boşu boşuna lokma dağıttım, sevindim. Yalnız Hayat Hanım abla, benim bunu sana söylediğimi Gözde bilmesin, aramız bozulmasın kızla, tamam?
Gözde. Doğru mu bu?
Ana! Ya Gözde buradaymış ya. Her şeyi mahvettin Hayat Hanım abla. Tam beni sevecekti.
Sağ ol Nadir. Evet cevap bekliyorum. Doğru mu bu?
Evet ama artık öyle bir şey yok. Yani biz ayrıldık.
Bundan önceki gibi mi ayrıldınız?
Hayır abla, bu sefer gerçekten ayrıldık.
Allah. Üf, Zeynep senin haberin var mıydı bundan?
Hayır abla, hiç kimsenin haberi yok. Biz hiç kimseye söylemedik bunu.
Ben anlamayayım diye tabii. Doğru. Bravo. Çok zekice. Şu aklınızı başka şeylere çalıştırın diyorum ama kime diyorum? Gözde ben sana ne zaman gerçekten güvenebileceğim?
Hayatıma karışmaktan vazgeçtiğin zaman abla.
Allah Allah. Hep aynı laf. Hep. Güvendim ne oldu? Karışmadım ne oldu?